Vermeyi, asgari bir gelir düzeyi sağlamayı ve kişilerin mesleki, fizyolojik ve sosyoekonomik nitelikteki risklere karşı korumayı, bu risklerden doğan zararları gidermektir. Sosyal güvenlik anne karnından ölüm sonrasına kadar uzanan bir süreci kapsamaktadır. Anayasamızın altmışıncı maddesine göre herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir denilerek anayasal güvence altına alınmıştır. Ancak kayıt dışılık bu anayasal hakkının önündeki en büyük engellerden biridir. Kayıt dışılık iki durumda karşımıza çıkmaktadır. Çalışanlarımızın, işverenler tarafından çalışanlarının hiç bildirilmemesi, bildirilmekle beraber günlerin ve kazançlarının eksik bildirilmesi olarak da karşımıza çıkmaktadır. iki bin sekiz yılında üç kurum e, birleşerek sosyal güvenlik reformu yapılarak Sosyal Güvenlik Kurumu oluşmuştur. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tabii e, e, amacı, e, reformdaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi de kayıtlı istihdamın özendirilmesi ve bu bilincin artırılmasına yönelik tüm paydaşlarımızla öncelikli olarak rehberlik, bilgilendirme ve denetim faaliyetlerini gerçekleştirmektir. Kayıtlı işi istihdamın artması bir taraftan çalışanların güvencesiz kalmasına yol açarken diğer taraftan işverenler aleyhine de haksız rekabete yol açmaktadır. Rehberlik ve bilgilendirmenin yanı sıra ilimizde iki bin yirmi iki yılı içerisinde üç bin yüz iki iş yerinde de denetim faaliyeti icra edilmiştir. Tabii burada